Palyatif bakım aslında pek çok hastalıkta kullanılabilen ve hastaların yaşam kalitesini arttırmayı hedefleyen çok yönlü bir yaklaşımdır. Örneğin kanser hastalarında özellikle ileri evrelerde ağrı ve nefes darlığı gibi semptomların yönetimi için önemli bir destek sunar. Aynı şekilde nörolojik hastalıklarda, örneğin Alzheimer, Parkinson, A L S ya da Multipl Skleroz gibi durumlarda hem hastaların hem de ailelerin yaşamını kolaylaştırmayı amaçlar. Bir de kronik solunum yolu hastalıklarını düşünelim. KOAH veya akciğer fibrozisi gibi hastalıklarda nefes almayı zorlaştıran belirtileri hafifletmek için palyatif bakım devreye girer. Kalp hastalıkları da önemli bir yer tutar bu durumda. Özellikle ileri evre kalp yetmezliği ya da ritim bozuklukları gibi durumlarda hastaların rahatlamasına ve günlük yaşamlarını daha konforlu sürdürmesine yardımcı olur. Ayrıca böbrek yetmezliği ya da karaciğer sirozu gibi kronik hastalıklarda da palyatif bakım hem fiziksel hem de psikolojik destek sağlayarak hastalara katkıda bulunur. Amaç hem hastaların hem de ailelerin daha huzurlu ve kaliteli bir yaşam sürmesini sağlamaktır. Biz de Bezmialem Vakıf Üniversitesi Dragos Hastanesi Palyatif Bakım Servisi olarak sizlere yardım etmekten mutluluk duyarız.